Son zamanlarda Amerika'nın da açık desteğiyle Türkiye'ye saldırıyorlar. Hava şartları şu bu vesaire her neyse orada toplamda 21 evladımızı şehit verdik. Bilmiyorlar mı 21 şehitle Türkiye dize mi gelir? En son vatan evladı toprağa düşmeyince, düşünceye kadar hatta. Zırnık bu ülkeye zarar veremez, boyun eğdiremez. Son vatan evladı toprağa düşer, artık bir tane evladı kalmaz bu toprakların, bu vatanın, onu bilmeyiz. Ama yine biri çıkar, tamam mı? Uzaklardan Müslüman evlatlar çıkar, yine size bu toprakları yar etmez yani. Biri gelir. Hal böyleyken iki tane sızma operasyonuyla Türk Silahlı Kuvvetleri'ni, Türkiye'yi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, bu milleti hizaya mı getireceksiniz? Diz mi çöktüreceksiniz? Boyun mu eğdireceksiniz? Bunların olmayacağını biliyorsunuz. Bu saldırıların ardından, bu terör saldırısının ardından çok yoğun bir, çok sert bir karşılık bulacağınızı da biliyorsunuz. Bulduğunuzda PKK'yı destekleyen, PKK'nın mühimmatı, lojistiği, gazı, petrolü hiçbirini bırakmadı. MİT, TSK. Hepsini uçurdu havaya. Bunların olacağını da biliyorsunuz. O halde amacınız ne? Ben söyleyeyim. Amacınız içeride siyasi bir tartışma başlatmak. Yeniden. Siyasi bir tartışma. O yüzden Özgür Özel de Kılıçdaroğlu da o tezkerenin altına imza koymadılar. Terörle mücadele tezkeresinin altına imza koymadılar. O yüzden o bildirinin altına imza koymadılar. O yüzden terör sempatizanı sözde sanatçının önünde eğilip elini öptü. O yüzden kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimizi kimyasal silah kullanmakla suçlayan Şebnem Korur Fincancı'ya koşup gittin, destek verdin. Ya kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimizi, ülkemizi, ordumuzu, devletimizi, devletimize iftira atıyor, kimyasal silah kullanmakla suçluyor. Sen Atatürk'ün partisisin, öyle mi? Ey CHP'liler, bırakın otobüsü minibüsü. Bunları yaptıran da eş genel başkanıdır. Eş genel başkan. İstanbul alacak, sonrasında seni. Şimdi bu saldırılara Dem Parti hiçbir şey söylemiyor. Çünkü hoşuna gidiyor PKK'nın siyasi uzantısı. Ama terörle mücadeleye bakın nasıl çemkiriyor. Versene.
Bakın yine asker ölümlerinin hemen akabinde Rojava bombalanmaya başlandı. Ve siviller katlediliyor Rojava'da. Elektrik santralleri, gıda siloları, depoları ve hastaneler, sivillerin yaşam alanları. Bu kürsünün dili olsa da konuşsa, biz her seferinde bunları dile getirdik ve sivillerden intikam almak hangi ahlaka, hangi anlayışa sığar?
Bakın yine
Şu cümleler yenilir yutulur cümleler mi? O kursun. Onun işi o, onu biliyoruz. O kursun. Anayasa Mahkemesi yargı görsün. O da onun işi. Buna ses etmeyen Özgür Özel'e ne demeli? Ne demeli? Bu sözlerin sahibiyle el sıkışmasına ne demeli? İttifak kurmasına ne demeli? İstanbul'un çeşitli ilçelerini bu seçimde CHP desteğiyle DEM Parti'ye verecek olmasına, o ilçelerde DEM'in adaylarını destekleyecek olmasına ne demeli? Biz Batı'da da kazanıyoruz demek için yapıyor bunları. Dünyaya mesaj. İstanbul'da da kazanıyoruz. Ankara'da da kazanıyoruz. Bursa'da da kazanıyoruz. Balıkesir'de de kazanıyoruz. CHP size oralarda hayat öpücüğü veriyor. Bu mesajı verin diye, bu siyasi bir mesaj. Bu çok tehlikeli bir mesaj. Umrunda değil CHP'nin. Özgür Özel, sen ne anlatıyorsun? Ne demek istiyorsun? Hı? Ne yapmaya çalışıyorsun? Ya Kemal Kılıçdaroğlu'na kızıyorduk. Kemal Kılıçdaroğlu'nu mumla aratıyor. CHP'ler bunu görmüyor mu? He? Atatürkçüler, ulusalcılar, vatanseverler, neredesiniz? Bu anlattıklarımın hiçbiri siyasi mülahaza falan değil. Net, açık, seçik. Neredesiniz? He? Sonra bunları anlattığınız için, bak söyleyeyim, bunları anlatmak, bu netlikte anlatmak, bu cesaretle anlatmak kolay iş değil. Altını ısrarla çiziyorum. Altını ısrarla çiziyorum. Neticede etten kemiktenim ben de yani. Bunlara cevap vermeyecek. Ama fırsat kollayacak, itibarsızlaştırmak için dalacak, her türlü pisliği, rezilliği yapacak. Yapsın. Buna da lafım yok. İşi o. Ama siz, bu dostlara söylüyorum, gönüldaşlara söylüyorum. Siz, ben olayım başkası olsun, dik duran, mücadele eden hiçbir arkadaşınızı sahipsiz bırakmayın. Hiçbir zaman. Ya şunların kenetlenmesine bak ya. Terör seviciler kenetleniyor ya. Bu vatan bizim. Ben cesaretle konuşmaya devam ederim. Cesaretle anlatırım. Masal da anlatmam. Goy goy yapmam. Slogan atmam. Ben dersime çalışmadan ekrana çıkmam. Kalemi elime almam. Kendimi anlatmıyorum ha. Bir derdim var, onu söylüyorum sadece size. Devam edelim. Şimdi Kandil diyor ki Türk askerinin burada ne işi var? Muhalefet diyor ki Türk askerinin orada, Mehmetçiğin orada ne işi var? Allah Allah ya. Bir kez daha söyleyeyim mi? Kandil Türk askerinin burada ne işi var diye bas bas bağırıyor. Kıçını yırtıyor. Bizim içerideki muhalifler de, muhalefet de Mehmetçiğin Kandil'de ne işi var diye kıçını yırtıyor. Siz şaka mısınız ya? Bu saldırının arkasında Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail var. Nokta. Biz bölgede Amerika ile savaşıyoruz. İsrail'le savaşıyoruz. Nokta.
Bu savaşın sebebi vatan dediğimiz, vatan bildiğimiz, namus bildiğimiz bu toprakları, bu ülkeyi, bu ülkenin bayrağını, bu ülkenin milletini korumaktır. Nokta. Tamam? Başka bir şey değil. Bu savaşı vereceğiz. Sonuna kadar vereceğiz. Ya öleceğiz ya olacağız. Ya olacağız ya öleceğiz. Başka yol yok. Başka hiçbir yol yok. Ne gereği varmış savaşa? Savaşma seviş. Savaşma barış. Neyle barışacaksın? Çok kolay. Bütün unsurlarını çek oradan. Suriye'de, Irak'ta ne oluyor karışma. Orada terör devleti kurulsun. Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimizin şerefli üniformasını giymiş alçaklar. Orada YPG terör devleti kursa bize bir zararı yok. Ne güzel işte seküler bir yapı dediler. Tamam. PKK'ya teşekkür etmeliyiz. Tilki televizyonuna çıktı, PKK'ya teşekkür etmeliyiz diyen spikerler gördük biz. Sorsan vatan sevdalısı. Sorsan Atatürkçü. Biz nasıl anladık ya? Biz bu milletin, bu toplumun tamamını anlatamıyoruz, ikna edemiyoruz bunları ya. Hakikaten şaka gibi ya, saçma şeyler insan. Gözünün önündeki hadise ya. Herkesin gözünün önündeki hadise. Asker ölümleri diyor. Hı? Bizimki de gitmiş elini sıkıyor. Sarılıyor, ortaklık yapıyor. Ötekinin de elini öpüyor. Daha nasıl anlatabileceğiz biz? Bir deyiverin hele ya, biz daha nasıl anlatalım? Anlatamazsın. Cehaletten mi, ihanetten mi? Bilemedim. Siz bilirsiniz. Diyor ki Özgür Özel, evlatlarımızın kanı yerde kalmayacak değil, kanı akmayacak diyoruz diyor. Özgür Özel, senin dilin ne söylüyor? Bu Dem Parti'nin eş genel başkanı Tülay Hatimoğulları'ndan farklı ne söylüyorsun sen ya? Bir versene.
Sayın Öcalan her konuştuğu zaman şunu söylemiştir. Aslında bu belgeyi de güçlendiren bir yaklaşımdır bu. Bana fırsat verilirse demişti, bir haftada bu çatışmalı süreci ortadan kaldırabiliriz ve barış konuşulabilir, bunun olanakları açılabilir demişti.
Biz konuşacak ki bundan sonra evlatlarımızın yeri yerde kalmayacak değil. Evlatlarımızın kanı akmayacak. Biz bunun için konuşuyoruz.
Sayın
O diyor ki konuşarak barış, o diyor ki konuşarak barış. Bitmedi. Bak saldırıdan sonra bunlar konuşuyorlar. Ne konuşması ya? Ne konuşması ya? Neyin konuşması? O konuşma işi bitti. Bu toplum konuşma konusunda samimi olmadıklarını gördü. Hadi konuşalım dendiğinde de bu sağdaki arkadaşın partisi kıyameti koparıyordu. Megri megri bilmem ne şu bu. Bitti o iş. Bu millet Kürdüyle Türküyle bu konuşma işlerinde bunların samimi olmadığını gördü. Devam. Gerçek milliyetçiymiş Özgür Özel. Bir ver bakalım.
Huzuru bozuluyor. Provokasyon olacak. Önemli olan biz kendimizi biliyor muyuz? Biz Atatürk'ün partisi olduğumuzu biliyor muyuz? Biz hepsinden milliyetçi, hepsinden vatansever olduğumuzu biliyor muyuz?
Dur dur.
Gerçek milliyetçiliğin
Ne güzel.
Bu yeni tarz siyaset. Hakikaten iğrenç yani. Geçmişte bile böylesi yoktu. Hakikaten yoktu. Yani Türk siyaseti ben yani Özal'ından tut, Demirel'inden, Erbakan'ından, Ecevit'inden, Çiller'inden, Mesut'un bu dönemin hepsini biliyorum. Hepsine muhabirlik yaptım. Ama böylesini görmedim. Demirel en fazla çıkar derdi ki dün dündür, bugün bugündür. Kabul ederdi yani. Dün öyle dediğini kabul ederdi falan. Bu başka bir şey. İstanbul şeysi alıştırdı bu dili bunlara. Önce Kemal Kılıçdaroğlu işte böyle bir dil oluştu. Olmayanı söylüyor. Ben Atatürkçüyüm, ben vatan seviyorum. En çok ben milliyetçiyim, en çok ben vatanı seviyorum. İstanbul'da hiç otobüs sorunu kalmadı. İstanbul'da biz şu kadar metro yaptık. Her şeyi nerede? Demiş olmak yetiyor. Öyle bir döneme geldik. Demiş olmak yetiyor. Yayınlama ya, bırak. Sinir bozucu. Sonra işte mecliste bir oturum istedik. Mecliste bir oturum istiyoruz. Mecliste şöyle bize anlatsınlar. Tamam. Hadi anlatalım. Gelmişsin mecliste uyuyorsun. Meclisin sıcacık çatısı altında ceylan derisi koltukta sen uyurken Mehmetçik eksi 20 derecede kar, boran, fırtınada mücadele veriyor. Sen istedin mecliste bizi aydınlatın bilmem ne diye. Sınırlı aydınlatılıyorsunuz. Biliyorsunuz sınırlı. Çünkü içeride PKK'nın temsilcileri var. Fark etmiyor. Siz de haber uçurabilirsiniz.